Kanka uzaya gideceğiz biliyorsun değil mi? Evet, karşımda uzay, uzay. Barcelona, bar Barcelona. İlk kendimize bu iksirden basalım. Bu iksir uzayda daha çok şanslı olmamıza yarayacak. İnşallah tam tersi olmaz. Ee, şimdi uzay mekiği kıyafetlerimizi giyelim. Al, al pumpkin. Sağ ol aga. Ben de bunu alayım. Kafana şunu giyeyim. Oha, paşam bana almamış he. Kanka kararıyor, fazla takma. Tamam. Hadi gel şimdi girek. Kabın yüksek zıplaması. Dur kanka girek. Şöyle çık. Allah. Üstüne çıktım kanka, gel. Tamam. Geldim. Ben hızlı geliyorum. Kapak açılıyor. Bak kapağı açtı. İlk önce sen patladın. Tamam. Aa! Kanka kafamdaki şey yok oldu. Dur kanka ya, getiririm. Getiririm şimdi bunu. Hı. Ah! Ağırmış lan bu kapak. Açıl! Lan içine giremiyorum pumpkin. Lan pumpkin al şunu. La ben giydim. Kanka al. Heh, sağ ol. Kapağı kapatın. Kapak kapatılıyor. Sabitleyin bir de. Kapak kırılabilir. İş kırılmaz. Lan. Kapak bir yerinde dur. Bir yerinde. Heh, şöyle. Şimdi bunu bağlayalım. Tam bağladık. Tamam. Uçuyoruz kanka, bismillah. Evet oğlum uçuyoruz lan. Dur kanka, follow atak şu kapağı. Kapağı alalım. Hatta kapak kırılabilir demişti. Kendi kafama follow atıyorum kanka. At kanka. Follow'unu mollow'unu. Ben heyecanlıyım. Lan kanka uçuyoruz. Uçuyoruz. Aa! Kanka çok dönüyoruz. Aa! Aa! Vay, ikinci uzay mekiğine selam verdim. Bu niye kapağı yok? Demek ki başarısız. Lan kanka çok hızlı. Aa! Hakikaten lan çok hızlı gidiyoruz. Whee!
Tabii. Oh! Kanka kapak kırıldı, dikkat et. Lan. Hii! Anında uzaya giderler. Aha kanka geldik. Ama yoldayken kapağı düzeltmemiz birazcık tehlikeli oldu. Tamam kanka ilk ben. Hoppa! Kanka hızlı çıkıyorum gel. Tamam. Ha, ah! Oğlum daha yeni tamir ettik lan onu. Lan kanka çok güzel değil mi bak. Whee! Ha. Pumpkin neredesin? Burada ses de çok az duyuluyor. Ben uçuyorum. Aa! Kanka yere çakılıyor ben ama çok zevkli. Bak. Hop hop hoppa. Hoppa. Çok iyi kanka, sen de dene zıpla. Hua! Ses çok az geliyor senin. Benimki de de. İnşallah kötü bir şey çıkmaz demiştik. Karşıdaki ne? Ya karşıdaki bayağı büyük bir şey. Kamelet yap, kamelet yap, kamelet yap, kamelet yap. Bu tuvaletten çıkmış lan. Kafası patladı sence neden? Bizi gördüğü için. Çünkü oyun çöküyor. Kanka bak artık ölümlüyüz. Sıkıntı. Ben uçuyorum ne güzel. Ha ben de yerde kayıyorum ya. Uy. Watcha. Ulan birisi burada geziniyor kıyafetsiz. Ah. Kıyafet verelim lan şuna. Heh. Tamam şimdi kaldırabiliriz. Ama ondan önce vücudunu buraya koyalım. Çünkü ilaç basacağız. Adam üşümekten ölmüştür bir de. <gasps> Çok soğuk. Çok soğuk. Giy oğlum şunu giy. Neyi? Ah, çok teşekkür ederim. Benim adım Melon. Benim adım da Pumpkin. Heh, benim adım da Kol.
Ah, donuyorum. Ya bu üstümdeki neden gidiyor? Yok oğlum gitmez, merak etme. Daha demin gitti ama. Beni gönderin ya. Bizim de vaktimiz geldi. Biz, bizim de gitmemiz lazım. Bizim uzay mekiği bu. Oğlum ben donuyorum şimdi. Arkadaşlar uzay mekiği adamın kafasına indi. Bizim uzay mekiğimiz iyi. Kapağı keşke kırılmaz yapsaydım. Kafama düşecek parçaları vallahi. Bak düşüyor bile. İnşallah saçma bir şeyle karşılaşmayız. Neyse biz gidelim kanka. Ben de gidiyorum. Kanka biz ölümlüydük. Allah. Neyse en azından yumuşak düşüş. Tam içine. Aa. Kırıldım lan. Pumpkin nerede acaba? Canavarlar mıydı onun? Ben olduğunu hiç sanmıyorum ama. Aa, bacağımı kopardım. Allah hemen.